Merhabalar sevgili arkadaşlarım. Tarot mesajlarına hepiniz hoş geldiniz. Herkese günaydın. İyi sabahlar diliyorum. Evet, bugün yine günün mesajlarını vermek üzere karşınızdayım. Bugün seçmeli deste yapıyorum arkadaşlar. Buradaki destelerden birini seçmenizi isteyeceğim. Size enerjisi hangisi daha yakın geliyor? Buna bakın lütfen, hangi kartlar sizi çekiyor? Buna bakın. Tabii ki isterseniz hepsini de seyredebilirsiniz ya da iki seçenek arasında kaldıysanız ikisini de seyredebilirsiniz. Karar sizin. Burada taşlarla, renklerle de biraz hani daha rahat seçebilmeniz için taşlar koydum üzerlerine. Birinci deste beyaz taş, bakın şöyle. İkinci deste pembe taş. Üçüncü deste mavi taş. Dördüncü deste de kırmızı taş olarak hazırladım. Biraz böyle sizi kendinizle baş başa bırakayım. Siz de lütfen dediğim gibi hangi kartlar sizi çekiyorsa, daha doğrusu hangi deste sizi çekiyorsa artık onu seçiniz. Bekliyorum. Evet, kararlar verildi sanırım. Şimdi birinci desteden başlıyorum arkadaşlar. Bakalım birinci destenin enerjisi nasılmış? Şöyle yapalım. Bunları şöyle koyalım. Evet, ilk desteği seçen arkadaşlarım, beyaz taşı seçen arkadaşlarım için bakalım neler var <laughs> derken güzel bir açılış yaptık. Birinci deste. Evet. Evet arkadaşlar. İlk kartımız enerji kartlarımızdan seçtik. Kalp tutan erkek çıktı. Şu anda hayatınızda bugün özellikle ya da yakın bir zaman diliminde aşkla alakalı gerçekten güzel başlangıçların olacağını söyleyen bir kart. Tabii burada kolektif olarak açtığımız için kadın ya da erkek gözetmiyoruz. Herkes için aynı şekilde bakıyoruz. Karşınıza yeni birinin çıkması, yeni bir ilişkinin başlaması ama böyle yani gerçekten duyguların önde olduğu, bakın kalp tutan bir erkek var burada. Yani kalbini size verebilecek, sizi sevebilecek, sizi hoş tutabilecek biriyle bir ilişkinin başlangıcı olabilir bugün bakın. Çok güzel enerjiler çıktı gerçekten de. İkili ilişkiler adına eğer hayatınızda biri yoksa ve gerçekten bir partneriniz olsun istiyorsanız güzel enerjiler var. Aynı zamanda belki bu kişi hayatınızda olan bir kişi de olabilir. Onunla alakalı güzel zamanların, sevgi dolu zamanların geçirilebileceği ve ileriye dönük planlar yapabileceğiniz bir gün olarak gözüküyor. Çok güzel kalp tutan erkekle. İkinci kartımız ay kartı çıktı. Ay kartı biraz bilinçaltını temsil eder arkadaşlar bu destede. Biraz böyle bilinçaltındaki şeylerin su yüzüne çıktığı bir gün olabilir sizler için. Yani hayatınızda biraz böyle yüzleşmeler olabilir. Ya kendi içinizde yüzleşme ya da farklı kişilerle, yani karşınızdaki kişilerle bugün yüzleşmeler ya da yakın zamanda bir yüzleşme yaşayabilirsiniz. Ve burada biraz sizi kıran, sizi üzen kişilerden de uzak durmanızı söylüyor. Ve üçüncü kartımız farkındalık kartı. Gerçekten de bugün için sizin artık o farkındalığınızın gerçekten çok yüksek olduğu bir gün, bir zaman dilimi. Sezgilerinizin güçlü olduğu bir zaman dilimi. Çünkü farkındalıkla birlikte sezgiler de gerçekten güçleniyor. Bir şeylerin farkına varmak. Belki bugün bir şeylerin farkına vardığınız bir gün de olabilir bakın. Daha önceden göremediğiniz, şu anda farkına vardığınız ve bugün gerçekten gücünüzü topladığınız, kendinizi çok güçlü hissettiğiniz bir zaman dilimi olarak gözüküyor. Güzel. Ve çakra kartlarımızdan da minnettarlık ve şükür enerjisi çıktı bakın. Biraz böyle hayata şükretmek. Hayatta elinizde olan şeyler için şükretmek bugün çok değerli olacak. Çünkü şükredersek şükür enerjisi çoğalan bir enerjidir. Şükrettiğiniz takdirde daha da şükredeceğiniz, daha da güzel enerjiler hayatınıza gelecektir. Biraz böyle minnettar olmak, biraz o şükür enerjisinde kalmak bugün sizler için gerçekten de değerli olacak. Ve aşk kartımız da diyor ki bakın yeniden aşık olacaksın diyor. Burada da zaten kalp tutan erkek çıktı. Şu anda ilişkisi olmayan ya da yeni bir ilişkiden çıkan arkadaşlarım olabilir. Bakalım kartımız ne diyor, okuyalım. Yeniden aşık olacaksın. Ruhsal anlamda sizi tamamlayacak eşi bulmanız çok kolay olmasa da karmanızda varsa yolunuza çıkar. Evren bir şeyleri vesile eder. Bir travma, tesadüf, beklenmedik gelişme, dönüm noktasının içinde de onu tanıyabilirsiniz. Evet, burada da bakın iki kart da örtüşüyor aslında. Yeniden aşık olmak, o enerjiyi yakalamak, belki ruh eşinizi bulmak, beklenmedik bir tesadüfle birini bulmak, hani bir yerde karşılaşmak, bir şekilde karşılaşmak, bu tarz enerjiler de olabilir. Bir travmanın içinde bile onunla tanışabilirsiniz diyor bakın. Güzel karşılaşmalar olur umarım hayatınızda.
Evet, meleklerimiz de diyor ki bakın güvendesin. Güzel bir kart gerçekten de. Baş melek Mikail'den geliyor. Okuyalım bakalım. Kötü enerjilere karşı seni himayem altında tutuyorum. Seni, sevdiklerini ve yuvanı koruyorum diyor. Çok güzel bir mesaj. Evet, tabii ki korunmak, korunduğumuzu bilmek çok değerli arkadaşlar. O yüzden güvendesin kartıyla bir kez daha bunu hatırladığınız bir gün, bir zaman dilimi. Evet, ikinci desteğe geçiyoruz arkadaşlar. Birinci destemizi bitirdik. Evet. Şöyle alalım bakalım ikinci desteği. Ne diyormuş bizlere? Pembe taşı seçen arkadaşlarıma bakalım neler geliyor. İlk kartımız Ay Tanrıçası kartı. Bir kere bugün arkadaşlar sezgileriniz çok yüksek. Yani sezgilerinize güvenmeniz gereken bir gün. Lütfen sezgilerinizi izleyin. Bir karar vereceksiniz bugün ya da yakın zaman diliminde. Sezgilerinizi ihmal etmeyin. Yani sadece mantığınızla değil, biraz hatta öncelikli olarak sezgilerinize güvenmeniz çok önemli. Çünkü Ay Tanrıçası bu destede sezgilerin çok yüksek olduğunu söyler. Ayrıca bakın rehber rüyalara da dikkat edin. Bu ara sezgileriniz güçlü olduğu için rehber rüyalar görebilirsiniz. Belki telepatinizi de geliştirebilirsiniz arkadaşlar. Güzel bir kart. Bir de yüzleşmeler olabilir bakın hayatınızda. Biraz bilinçaltında temsil ettiği için hayatınızda böyle bir takım yüzleşmeler, o bilinçaltındaki şeylerin su yüzüne çıkması, ya kendinizle ya da başkalarıyla yüzleşmeler olabilir hayatınızda. Ve ejderha kartıyla bakın burada da bir yüzleşme kartı çıktı. Yani ikinci desteği seçen arkadaşlarım için biraz yüzleşmeler alabilir bu ara. Bugün ya da yakın bir zamanda. Retro bir karttır bu da, geriye dönük bir karttır. Geçmişle yüzleşme kartıdır aslında. Geçmişle biraz yüzleşeceğiniz ay kartında olduğu gibi ya kendi içinizde ya da karşınızdaki kişilerle. Aynı zamanda geri dönüşleri temsil eden retro kartı olduğu için biraz böyle eskiyi andığınız bir gün olabilir bugün. Ya da eski dostların size ulaştığı, belki ex-partner de olabilir bakın. Ex-partner olabilir, eski dostlarınız olabilir. Çok uzun zamandan beri görmediğiniz kişilerle karşılaşmak, haberleşmek sosyal medya üzerinden ya da onların sizi araması ya da yolda karşılaşma bile olabilir bakın burada. Aynı zamanda hediye ve jestleri de temsil eder. Belki partneriniz, belki de o karşılaştığınız kişiler size bir hediye verebilir ya da gerçekten sizinle görüşmek isteyebilirler. Bunu talep edebilirler sosyal medyadan. Bu tarz enerjileri vardır ya da sadece ailece o eski günleri yad ettiğiniz zamanlarda olabilir. Ve paylaşım öneriyor bakın.
Burada. Biraz diyor paylaşımcı ol arkadaşlar. Paylaşma kartı çıkmış. Tabii paylaşmak çok değerli. Çünkü paylaştıkça bereketimiz daha çoğalır arkadaşlar. Ne bileyim bir komşunuza bir kek götürmek, bir kurabiye vermek, bu da bir paylaşımdır. Ya da sokak hayvanlarını beslemek, bu da bir paylaşımdır. O yüzden biraz paylaşımcı olmanız öneriliyor. Belki şu anda siz de bunu düşünüyorsunuz, kafanızda bu tarz şeyler de olabilir. O yüzden biraz paylaşma öneriliyor size. Bolluğunuz da bereketiniz de bu paylaşmayla birlikte daha çok çoğalacaktır. Ve biraz dedikodulara dikkat edin bakın. Burada gossip kart, yani dedikodu kartı çıkmış. Dedikodu kartı çıkınca tabii sizin hakkınızda böyle biraz dedikodu yapan insanlar mı var acaba? Bunlara lütfen dikkat edin. Ya da bu ara biraz siz mi dedikodu yaptınız bilemiyorum. Bazen öyle arada kaçıyor ya, olabiliyor. Hani böyle bir araya gelince biraz böyle gıybetler falan, bunlara karşı biraz uyarıyor. Tabii dedikodu enerjisi iyi bir enerji değil arkadaşlar. Hani böyle biraz tiye alıyoruz ama iyi bir enerji değil. Burada dediğim gibi başkalarının dedikoduları da olabilir. Bunlara dikkat edin lütfen. Ve diyor ki size bakın, geçmişi geçmişte bırak diyor. Burada da retro kart çıkmıştı. Hani geriye dönüş, belki ex partner dönebilir demiştim burada hatırlarsanız. Geçmişi geçmişte bırak diyor size. Okuyalım bakalım. İlişkinin enerjisi bitmiş olabilir. Ayrılık ve bu bitiş senin hayrına olacak. İçini ferah tut. O seni gerçek ruh ikizinle buluşturmak için gitti. Herkes kendi yoluna hayırlarla. Geçmişi sevgiyle serbest bırak, yeniye yer aç diyor bakın. Böyle bir durum varsa belki ayrılmışsınızdır yakın bir zamanda. Tabii geriye dönüşler olursa bunun kararını tabii ki siz vereceksiniz ama sanki diyor ki burada seni o ruh ikizinle buluşturmak için gitti diyor bakın. Böyle de bir durum var. Evet, melek kartlarımızda diyor ki zorlukları aşmak. Okuyalım bakalım. Baş melek Jermiel'den geliyor bu mesaj. En kötüsünü arkanda bıraktın ve önceden zor gördüklerini şimdi kolaylıkla aşıyorsun dedi bakın. Evet, demek ki öyle bir seviyeye geldiniz ki birçok zorluğu aştınız hayatınızda yakın bir zamanda ya da daha önce. O yüzden şu anda o zor görünenleri şimdi kolaylıkla artık atlatıyorsun diyor. Çok güzel. Demek ki belli bir farkındalığa, belli bir duruma gelmişsiniz arkadaşlar. Evet, pembe destemiz de bu şekildeydi ve hemen mavi destemize geçiyoruz. Üçüncü destemize yani. Bakalım burada neler varmış. Üçüncü desteği seçen arkadaşlarım için. O güzel. Evet. Güzel enerjiler.
Evet. İlk kartımız enerji kartlarımızdan Çağlar'ın Şifacısı kartı. Çok güçlü, çok enerjisi yüksek bir kart. Şu anda sıkıntılarınız varsa, fiziksel, bedensel, ruhsal bir rahatsızlık varsa bunun iyileşmesi söz konusu bugün bu zaman diliminde. Şifalanabileceğiniz bir gün bakın arkadaşlar. Şifa enerjileri var. Belki siz de şifa enerjileri yapıyor olabilirsiniz. Yapıyorsanız onunla kendi şifa gücünüzün çok güçlü olduğu, belki yardım aldığınız bir zaman dilimi de olabilir Çağlar'ın şifacısıyla. Gerçekten de güçlü ve daha enerjik hissedeceğiniz bir gün. Umarım o şifalanmalar da olur hayatınızda. Neye ihtiyacınız varsa. Bu sadece fiziksel, ruhsal değil, atıyorum ikili ilişkilerde şifalanma olabilir. Ya da iş buluyorsunuz, iş arıyorsunuzdur, bulamıyorsunuzdur, bir kısır döngü olmuştur. Bununla alakalı şifalanma olabilir. Yani hayatınızda neyle alakalı sizler için gerekiyorsa onunla alakalı şifa gözüküyor. Çok güzel. Ve hayat ağacıyla bakın köklenme enerjileri var. Çok güzel. Burada yeni bir ilişkinin başlanması, çünkü köklenme deyince evlilik, bağ kurmak, bu tarz enerjiler vardır. Yeni bir ilişki, bir evlilik durumu olabilir hayatınızda. Bugün özellikle belki karşılaşabilirsiniz ya da partnerinizle birlikte yeni bir hayat kurmayı hedefliyor olabilirsiniz. Bağlılıkları, birleşmeleri söyler bize. Karlı bir işin başlangıcını da söyler bakın. Meslekte ilerleme, karlı işler yapma, iş, kariyer, para konularıyla alakalı ve ilişkilerle alakalı güzel bir gün olacak sizler için, öyle gözüküyor. Çok güzel. Ve bolluk kartı çıktı bakın. İki kartta da hemen hemen aynı tema var. Bolluğa ve berekete bolluk ve bereket enerjilerinin sizin yanınızda olduğu bir gün. Dediğim gibi burada da iş, kariyerle alakalı şanslar, bolluğun, bereketin artması, statü atlamak, daha fazla para kazanmak, yardım görmek eğer ihtiyacınız varsa bu tarz enerjileri içerir. Bolluk, bereket sizinle. Evet. Çakra kartlarımızda diyor ki bakın, kendine değer ver diyor bakın burada. Burada biraz acaba değersizlik hissi mi var? Mavi taşı seçen arkadaşlarım. Kendinizi lütfen kendinize özellikle değer vermezseniz bakın, siz değer vermezseniz kimse size değer vermez. Siz gerçekten değerlisiniz, teksiniz. O yüzden lütfen böyle bir sorun varsa, belki farkında olmadığınız bir durum da olabilir. Belki gerçekten kendinize değer vermiyorsunuzdur ama bunun farkında bile olmayabilirsiniz. Lütfen kendinize değer verin. Çünkü hiç kimse size değer vermez eğer siz kendinizi yok sayarsanız. Onlar da sizi yok sayar. Önemli, değerli olduğunuzu hissedin. Gerekiyorsa olumlamalar yapın bakın.
Bununla alakalı. İnternetten bulabilirsiniz arkadaşlar. Özdeğer, öz sevgi, birçok yani internette birçok yerde var. Bulabilirsiniz. Onu olumlamalar şeklinde yapabilirsiniz. Ya da özdeğer, öz sevgi müzikleri var. Onları dinleyebilirsiniz arkadaşlar. Bu tarz bir şeyiniz varsa. O yüzden siz değerlisiniz. Bazen kendinizi şımartın. İstediğiniz bir şey varsa onu alın. Hani bazen herkese bir şeyler veriyoruz, fedakarlıklar yapıyoruz ama kendimize değer vermiyoruz ve o kadar şımartmıyoruz. O yüzden belki bu desteği seçen arkadaşlarım için biraz böyle kendinizi şımartmanız gereken bir zaman dilimi. Ödüllendirin kendinizi arkadaşlar. Aşk kartımızda cazibeni kullan dedi. İlk içinize doğan doğrudur. Ön yargılara güvenin. Duyguları yüceltin. Seksi oldukça daha da çok seksiliği çekeceksiniz. Gerçek aşk detaylarda gizlidir. Hemen umutsuz olmayın. Gerektiğinde hayır demek lazım. Sadece kendiniz olun. Aşk doğallığı sever. Evet, biraz bu desteği seçen arkadaşlarım için cazibenizi kullanmak, özellikle şu anda hayatınızda biri yoksa belki biri girebilir bakın. Ve doğal olun diyor bakın. Olduğunuz gibi, kendiniz gibi olun. Yani evet, aşk taktik sevmez, aşk strateji sevmez. O yüzden burada biraz böyle kendinizi burada şımartın demiştim. Aynı şey bakın burada da geçerli. Eğer siz bir partner istiyorsanız gerçekten de önce kendinize değer verin ve merkezinizde kendiniz olun arkadaşlar. Bu şekilde o da size değer verecektir ve o aşkı hayatınıza çekeceksinizdir. Son kartımızda melek kartlarımızdan parlak fikir kartı çıktı. Okuyalım bakalım. Baş melek Uriel ne demiş? Evet, fikrin ilahi olarak destekleniyor. Fikrinin meyvelerini toplamak için lütfen harekete geç. Şu anda bugün harekete geçme zamanı sizler için. Burada bakın sanırım bir hedef koydunuz. O hedefler doğrultusunda o adımı atın. O enerjiyi aktive edin arkadaşlar. Doğru yoldasın diyor yani. Evet, bu desteği de bitirdik. Son destemize geldik. Kırmızı taşımıza geldik. Kırmızı taşımızda bakalım dördüncü destemizde ne var?
Evet. Son desteği, kırmızı desteği seçen arkadaşlarım, sezgileriniz çok yüksek bugün, bu zaman diliminde. Gerçekten de bilgilerin böyle size aktığı, telepati kurabileceğiniz, haberci rüyalar görebileceğiniz, düşündüğünüz şeylerin bazen akabinde olması da olabilir bakın. Çünkü akış çok güçlü, tepe çakranız açık, tepe çakramızı temsil ediyor arkadaşlar, 7. çakra. Ve yukarıdan size bilgilerin geldiğini, hissettiğiniz şeylerin hemen olacağı. Mesela birini düşünüyorsunuz, o sizi telefonla arayabilir. Bu tarz enerjiler var. Ve bugün bir karar verecekseniz lütfen sezgilerinize güvenin. Gerçekten de çok güçlü sezgilere sahipsiniz. Haberci rüyalara dikkat edin. Rüyalarınız da size gelecekten haber verebilir bugün. Ve Equinox kartıyla bakın bugün dengeleri kurabildiğiniz bir gün. Hayatınızda böyle kuramadığınız, o dengeleri tutturamadığınız bir durum varsa gerçekten de o dengeyi kuruyorsunuz bakın Equinox kartıyla. Neşeli bir gün olacak sizler için bugün. Aynı zamanda biraz da affedicilik enerjilerini söylüyor bakın. Affetmediğiniz kim varsa biraz onları affetmek, o enerjiden kurtulmak sizler için bugün çok değerli olacak. Şunu da belirtmek istiyorum. Önce kendinizi affedin arkadaşlar. Kendinizle sorun yaşadığınız ve kendinizi affedemediğiniz bir durum varsa olumlama yapın, bağ kesme çalışması yapın. İnternette hepsini bulabilirsiniz. Lütfen bu durumdan kurtulun. Önce kendinizi affedin ve kendinize değer verin lütfen. Bunu söylüyor kartlar. Affetmek çok değerli çünkü affetmek o enerjiyi salıvermektir, sırtınızdan atmaktır, onu yük olarak taşımamaktır arkadaşlar. O yüzden çok değerli ve bunu yaparsanız belki o ahengi, o uyumu daha iyi yakalayacağınız bir zaman dilimi bakın. O dengeyi tutturmak bugün çok değerli. Affedici olmak çok değerli, özellikle kendinize karşı. Bunu yaptığınız anda bakın ahenk, uyum sizinle birlikte olacak. Ayrıca bu kartta biraz böyle şifalanma enerjileri de vardır bakın. Çok güzel şifalanan bir, böyle kendini iyi hisseden, huzurlu bir figür görüyorsunuz burada ve yunuslar. Güzel şifalanacağınız bir gün, güzel bir kart, ahenkli bir gün, uyumlu bir gün olacak sizler için inşallah. Ve bakın Abundance kartıyla bolluk bereket diyor bakın. Bolluğunuzun, bereketinizin artacağı bir hafta, çok güzel. Bakın burada sandığın içinde paralar var. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Bolluğu, bereketi yakalayacağınız, belki iş yerinde yükseleceksiniz, belki maaşınız artacak, belki bir miras gelecek bakın. Ummadığınız bir yerden bir para gelebilir. İş, kariyer, para konularıyla alakalı bugün güzel haberler alabilirsiniz. Çakra kartlarımız güzel bir mesaj verdi size.
Evet, aşk kartımız da diyor ki bakın, onu bekle. Aşka dair isteklerin olacak. Doğru yoldasın. Ümidini kaybetme. İşaretleri takip et ve inan. Evet. Şu anda partneriniz yoksa ve bunu istiyorsanız ümidinizi kaybetmeyin. Olumlama yapın. Yani enerjilerle çalışıyorsanız enerji çalışmaları yapın. İşaretleri takip edin ve gerçekten en önemlisi de onun geleceğine inanın. Olmuş gibi imgelemeler de yapabilirsiniz. Hani onu olmuş gibi, birliktesiniz gibi düşünüp imgelemeler de yapabilirsiniz arkadaşlar. Son olarak kartımız ne diyor? Melek kartımızda zafer dedi bakın. Okuyalım. Baş melek Sandalfon'dan geliyor bu mesaj. Duaların duyuldu ve kabul edildi. İnancını koru diyor bakın. Çok güzel. Burada ne istiyorsanız hayatınızda belki bolluk bereket istiyorsunuz. Belki denge istiyorsunuz, ahenk istiyorsunuz, belki aşk istiyorsunuz. Bununla alakalı bugün özellikle ya da bu zaman diliminde şanslı olduğunuz, neyle istiyorsanız o zafere ulaşabileceğiniz bir zaman dilimi son desteği seçen arkadaşlarım için. Evet, kartlarımızı değerlendirdik arkadaşlar. Tabii ki değerli yorumlarınızı bekliyorum. Umarım doğru mesajlar gitmiştir. Umarım işinize yaramıştır ve belli bir farkındalık kazandırmıştır sizler için. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.